Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber canlı yayın yapıyorum. Uhu! Kanalıma bir tane canlı yayın attım. <laughs> İzleyen yine gülecek. İzlerseniz tabii abonelikten çıkarmıyorsunuz beğenmem. Evet, boxing'lere göre girelim. Burada ben şeyin taklidini yapamıyorum. At kafası replikleri diyor. Örnek metin. Önceki güncel. Şöyle bakın. Kayayı hemen yapayım mı? Bakın burada benim arkadaşlarım çıkıyor. Bunlara ben harbi bir sinirliyim. Sinirli Ömer çıkarsa Ömer'e ona avrat dağlarım. Arkadaşlar bakın yeni karakter. Ben böyle düşmanları daha önceden lan ah baba oyuncu abim lan abimin arkadaşı abim Esmak aynen bize evet benim arkadaşım bu seni beladan kurtaracak. Şairler Joto 34, Baba oyuncu 54 61 katılmayın da konuş. Üzgünüm şu anda üzerinde hiçbir şey yok. O zaman üzerindekiler de ona ne yapıyorsunuz? Oruç çocuk. Hı? Bu atazı da kim? Aa bu abim değilmiş lan. Esmak'mış. Esmak. Şöyle sarımsak sakmak yaparım. Lan baba oyuncu abi. Miraç abimin ağzına sıçtım. Onu da abime söylerim artık. Şu. Şu.
Aç. Şak şak şak. Şak. Ne vuruyorsun? Orospu çocuğu. Oğlum canlı yayını burada bırakmayayım lan. Kaç dakika varmış? Of. Görünüşe göre bazı yeteneklere sahipsin. Şey. Bu durumda kendimi kibarca tanıtmam gerek. Bostan vazgeç. Ananın amına. Hop. Şak. O bana bir kare bile vuramaz ki. Şak şak şak. Ben de güçlü olurum. Şu, çok. Hop. Şu doğuyu çevir mi? O. Ah. Ben boss'um lan. Sen boss değilsin. Oğlum. Şok. Duvara duvara koyuyorum esmakı. Sümük yaptım. Şok şok şok. Şok şok şok. Şok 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 şok. Koydu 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 koydu. Oyun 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 oyunu da. Kafamla mı dövdüm lan onu ben? İmkansız hepsini mi aldın? O ev ananın profesyonel bir savaşçı mısın? Ananla mıyım geride? Hayır ama son zamanlarda Aynen ligde çalışıyorum. İstiyorsan seni sikebilirim. Ben seni onu sikebilirim. Bitireyim mi lan canlı yayını? Senin pas. Senin pası. A. Benim yanımda bir dakika. Senin pası. Onun da mı ya? Bakın arkadaşlar, şimdi hareketimi yapıyorum. Yapıyorum. Oh hell no! Huh? What the fuck is... Just net. Just net. Box. Canlı yayının devamına burada devam edelim. Eğer ama yine o kadar uzun bekletirse oyuna dava açarım. Derim video çekecektim bir saat. Canlı yayının devamına Brawl Stars oynayarak devam edelim, olur mu? Bu arada ben chat'i kontrol edemiyorum. Bu videoyu çünkü çektikten sonra, yayınladıktan sonra başka bir şeyler yapacağım. Hadi oğlum açılsana ya. 24 saat seni bekleyemeyiz burada ya.